Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar. Evet, karşınıza gelmeden önce size birkaç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sonrasında da açılıma geçeceğim. Bu video sizin için arkadaşlar. Kolektif adına neler olacak, neler bitecek, aklınızdaki kişiyle alakalı bilmek istediğiniz her şeyle alakalı bir video çekmek istedim arkadaşlar. Eğer sizler de yavaş yavaş gelirseniz bir duyuru da <laughs> yapacağım arkadaşlar. Farkındaysanız arkadaşlar artık sohbeti kapattım. Çünkü neden diye soracaklarınız olacaktır. Eğer bir şeyler yazmak istiyorsanız arkadaşlar bu video yüklendikten sonra yazabilirsiniz. Neden? Çünkü <clears throat> dün akşam videom yüklendikten sonra bir arkadaşımız, hatta iki arkadaşımız diyeyim, <clears throat> gerçekten sabır zorlayıcı hareketler yapmışlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Hastalık sürecinden geçtiğimi benim sevgili gönül dostlarım biliyor. Kanalımın sahipleri, kanalıma abone olan arkadaşlar biliyor. Hatta bir haftada video çekmediğim zamanlar oldu. Küçük bir öksürüğüm var. Küçük bir boğazımda biriken bir balgam var arkadaşlar. Yani bunu burada söylemek o kadar üzücü ki benim için. O kadar kötü enerjili insanlar var ki kanalıma girmiş, videomun altına parmağınızı bilmem bilmem bir yerinize koyduğunuz zaman geçiyor diye. Arkadaşlar bu ne kadar çirkin bir sözdür, ne kadar çirkin bir davranıştır. Allah'a havale ediyorum o kişiyi. <clears throat> Kimse o. Bu bana söylemiş olduğu kelimeyi kendisine kat be kat iade ediyorum ve karşılığını kat be kat alacaktır. Niyetim bu yöndedir. İkincisi arkadaşlar, ben burada soru cevap yapıyorum. Kendi kanalımda. Soru cevap soruları zaten benim kanalımın takipçileri sordu. Ben de tek tek birebir özel olmasa da ki yaptığım zamanlar da oldu arkadaşlar. Bunu çok iyi biliyorsunuz sizler. Tek tek 84 tane soruya cevap verdiğim zamanlar da oldu. Bunu da çok iyi biliyorsunuz.
Herkesi tek tek cevapladım. Herkesi tek tek kalpleri kırılmasın. Hiçbir şekilde ücret almayarak <clears throat> hepsini tek tek cevapladım. Bir günümü alsa da cevapladım. Hatta ben bunu 3 kere ya da 4 kere yaptım. Dün de hani dedim ki kolektif hani sormak istediği soru olsun. Ben de o başlık altında kartlar çekeyim ve cevaplayayım dedim. Canlı yayının esnasında arka planda Deniz adlı bir kişi benim takipçilerim soru sormuş. O hanımefendi de cevaplamış. Şimdi ben Deniz'e sesleniyorum. Soruyu yazan sizlere de sesleniyorum arkadaşlar. Şimdi ben Deniz Hanım'a şu öneride bulunmak istiyorum. Hanım mı bey mi bilmiyorum. Şimdiden eğer şeyse Denizciğim, bir kanalın varsa eğer lütfen o kanalına canlı yayınlar yap. Onlara özel birebir açılımlar yap. Benim kanalımda ne işin var? Yani ben bunu sormak istiyorum açıkçası. Ne yaparsın, kendine bir kanal açarsın. Orada böyle takipçilerine dersin ki arkadaşlar ben canlı yayın yapıyorum. Soru cevap yapacağım. Hemen size cevaplayayım. Ya bu daha güzel bir şey olmaz mı? Sizce hani etik olan davranış da bu değil midir? Şimdi ben başka bir kanal sahibinin canlı yayınını sabote etsem, girsem, arkadaşlar sorularınızı sorun ben size cevaplayayım desem. Ben burada konuşuyorum, arka planda siz soru cevap yapıyorsunuz kendi kendinize. Hiç hoş değildi. Bunu gördüm, mutlu olmadım ama Deniz'e de tavsiyem lütfen bir daha böyle şeylere girme. Bence kendine bir kanal aç ve orada canlı yayın yap. Ne kimseyi üz, ne kimsenin hakkına gir. Ne de hani bu konuşmaları ben yapayım. Benim sana naçizane tavsiyem budur sevgili Deniz. <clears throat> Nickname'in mi yoksa gerçek ismin mi bilmiyorum ama tavsiyem bu. Şimdiden bu konuşmalarım yüzünden hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü bunları dinlemek zorunda değilsiniz. Ama ben naçizane eğer kanal sahibiysem üzgün olduğum yönleri de sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü biz sevgi paydasına toplandığımız bu minik kanalda arkadaş olduk, birer dost olduk. Birbirimizi tanımak için çaba harcadık. 1,5 yıldır burada karşınıza geliyorum. Sizlerin desteğiyle, sizlerin sevgisiyle, sizlerin güzel enerjisiyle geldim. Ama bundan sonra canlı yayınlarda sohbetim açık olmayacak arkadaşlar. Çünkü arka planda hiç hoşlanmadığım bir şeyi gördüm ve üzüldüm yani açıkçası. Şimdi hani bu kadar abartmayın ya da işte ne var ki gibi şeyler duyacağım. Ama arkadaşlar bir kere siz kendinizi benim yerine koyun. Ben burada nefes harcıyorum. O nefesimde de affedersiniz hani öksürük krizlerine giriyorum. Boğazımda bir birikme oluyor, balgam oluyor. Onu bile umursamadan Sırf karşınıza gelebileyim diye uğraşıyorum, çabalıyorum ve onun üstüne de laf yiyorum. O lafı yedikten sonra da bir bakıyorum ki arka planda canlı yayın esnasında arka planda soru cevap yapıyorsunuz siz. Bir benim yerime koyun kendinizi. Hak verin ya da vermeyin. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar ve ben şimdi şeye geçiyorum. Açılıma geçiyorum. Arkadaşlar <clears throat> bunu her şey için alabilirsiniz. Bu tarot yorumu sizler içindir. Bakalım ilerleyen vadelerde neler olacak? Aklınızdaki kişiyi, kalbinizdeki kişiyi şöyle karşınızdaymış gibi imgeleyin arkadaşlar. Bakalım sizlere ne söylemek isterdi ve olası gelecekte neler yaşayacaksınız, bir onlara bakacağız. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar kolektif adına bir kart çektim. Yeni ay ikizlerde çözüm yolu ve iletişim dedi. Çok şükür ve bin şükür demek istiyorum. Bir iletişim gerçekleşecek arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle, kalbinizdeki kişiyle. Bundan dolayı mutlu oldum. İlk çıktığı zaman kart o kadar sevindim ki. Dedim ki ya evet çok şükür. Kolektifte bir iletişim olacak. Bir iletişim gerçekleşecek. Bir bakalım bakalım. Sizler de gelin yavaş yavaş. Ben de geçeyim. Evet hadi bakalım. Şu kart kendine attı. Parayı birisi. İyi. Beklentiler var. Aklınızdaki kişiyi, kalbinizdeki kişiyi böyle düşündükten sonra ve niyetinizi aldıktan sonra aklımdaki kişiyle alakalı en doğru bilgileri almayı niyet ediyorum dedikten sonra gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar bunu yapmadan önce abone olmayı unutmayın. Çünkü benim videolarım abone olan, benim kanalıma abone olan sevgili gönül dostlarım için geçerlidir. Bunu da hatırlatmak istedim. Hadi bakalım. İlk defa karşınıza geliyorsa ve yorumlarım hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar başlıyoruz. Lütfen abone olun. Tabii ki alma verme dengesini sağlamak adına yapalım bunları. <clears throat> Duygu düşünce güzel değil arkadaşlar. Yani duygu düşüncesi hoşuma gitmedi. Dikkatli olmanız gereken şeyler var. Birincisi arkadaşlar burada net bir şekilde dikkatli olmanız gerektiği söyleniyor. Beklentiler var arkadaşlar ama hala merkezde hiçbir şey belli etmek istemeyen, hiçbir şey vermek istemeyen, karşı tarafa duygusunu, düşüncesini çok fazla belli etmek istemeyen bir aklınızdaki kişi mevcut arkadaşlar. Burada şeytan kartı var arkadaşlar. Bağımlılıklar, bağlılıklar, bağımlı olduğu durumlar var burada. Dikkat etmeniz gereken şey ise kılıç beşlisiyle üzülebilirsiniz tekrardan diyor. Tekrardan üzülebilirsiniz diyor. <clears throat> Ama şunu fark etmiş.
Bakın. <clears throat> Şunu fark etmiş bir kere. Neyi fark etmiş? Sizlerin çok değerli, çok bulunamayacak kıymette olan bir kişi olduğunuzun farkına varmış. O yüzden beklentilerini hiçbir zaman bırakmamış. Bir kere arkadaşlar cimrilik enerjisi çalıştırıyor. Size hiçbir şey belli etmiyor. Ne duygusunu ne düşüncesini arka planda sizlerle alakalı güzel şeyler düşünse de bunu belli etmiyor. Bir kere bu belli etmediği durum vaziyet her neyse dörtlü bir vadede arkadaşlar aslında sizlere <clears throat> bir itiraf gelebilme ihtimalinin yüksek olduğunu söyledi bana. Uzun zamandır sakladığı duyguları, düşünceleri her neyse burada sizlerle paylaşmak istediğini gösteriyor. Bu güzel bir enerji ve bu paylaşımdan sonra arkadaşlar sizler güzel bir, yani böyle bir oh çekeceksiniz, oh be diyeceksiniz. Ve gerçekten hani şu hissiyat var, oh be yani bir kere de olsa söyledi, kendini açtı bana diyeceğiniz bir enerji olacak. Ve şurada şu var arkadaşlar, bu enerjinin sizlerin enerjisi olduğunu hissettim. Şimdi sizler şöyle bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Bilinçaltında altta yatan sebeplerden dolayı tekrardan beni bırakıp gider mi? Tekrardan beni üzer mi? Tekrardan hatta aranızda bazıları <clears throat> sadece benimle yaşamak istediği şeyin cinsellik olduğunu düşünüyorum diyenler var aranızda. Çünkü sizler çok fazla bu enerjiyi karşı tarafa yansıttığınız için, istemsiz bir şekilde yansıttığınız için arkadaşlar burada bu enerjiyi çekersiniz. Bunu unutmayın. Tekrardan aynı şeyi yaşar mıyım enerjisini yaşarsınız. Çünkü burada bilinçaltı korkuları var. Endişeleriniz var, belirsiz durumlardan hoşlanmıyorsunuz ve bu belirsiz durumlardan bir tanesi tekrardan aynı şeyi yaşar mıyım? Tekrardan aynı şeyi bana yaşatır mı? Ve şu enerji var. Hani acaba benden yararlanıyor mu? Beni hiç sevmedi mi? Çünkü burada bunu düşünmede hakkınız var. Çünkü size duygu düşüncesini belli etmeyen biri var burada. Bundan dolayı haklısınız ama lütfen bu enerjiden kurtulun bir an önce. Eğer bunu yapmazsanız <clears throat> bu şeyi yaşarsınız arkadaşlar.
Kalbe gelelim. İmparatoriçe, Aziz, Joker. Bakın kalpte arkadaşlar. Bir kere bu kişinin gözünde sizler birer imparatoriçesiniz. Annelik duyguları, annelik vasfı yüksek olan, her şeyi gerçekten dört dörtlük yapabilen, hamarat, yani tam böyle evlenecek kadın olarak görüyor sizleri. Ve burada şu enerji de var. Yani hani her şeyi başarabilir. Her şeyi başarabilir. Dört dörtlük biri olarak görüyor sizleri. Aziz arkadaşlar burada diyor ki ben artık doğru olanı yapmak istiyorum. Doğru olanla doğru bir şekilde devam etmek istiyorum. Babalık enerjisi çok kuvvetli olabilir arkadaşlar. Ama doğru olanı yapmak istiyor. Burada doğru olan, eğer sizler ayrıysanız arkadaşlar, size doğru, doğru bir adım olacak olan biri var. Çünkü Joker kartı bana dedi ki deli cesareti, tertemiz bir sayfa açmak için yola çıkacak. Bakın yine annelik içgüdüsü, çocuk. <clears throat> Ne bak işte çıktı. Arkadaşlar sizler genel itibariyle zaten anne olabilirsiniz, bir çocuğunuz olabilir ya da arkadaşlar çok fazla anne, anaç duygular içerisinde olabilirsiniz. Güzel bir dişil enerjidir. Meryem Ana da diyor ki hani imparatoriçeyim ve gerçekten doğru olanı yapmak için uğraşıyorum. Ve sizlerin böyle olduğunu bilen bir aklınızdaki kişi var. Aziz kartıyla arkadaşlar yeniden bir doğuş var. Hayat yeniden başlamak, sıfırdan başlamak, sizlerle tekrardan başlama isteği var. Aziz'in üstüne çıkması doğru olanı yapacağını gösterir. Masumiyet var burada arkadaşlar. Kalpte çok masum. Ve arkadaşlar yani sıfırı tüketmek deli bir hareket, yani hiç beklemediğiniz bir anda çılgınca bir hareket, hiç o kişiden beklemeyeceğiniz bir hareket olacak size karşı. Ve burada tertemiz bir sayfa açmak isteği iki kere verdi. Sizlerle tekrardan tertemiz bir sayfa açma isteği var. Aslında manevi olarak inançları yükselmiş olarak görünüyor. Doğru olanı yapmak için uğraşacak ve gerçekten uyanışa geçecek arkadaşlar. Doğru olanın siz olduğunu öğrenmiş bir kere. Bu çok güzel bir enerji. Alıp kabul edebilirsiniz. Kalpte bunlar var. <clears throat> Aşıklar çıktı İkizler Burcu'yla. Büyücü kartıyla güç. Aa, güzel. Çok güzel.
Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Bir kere iyileşme yoluna girmiş. Aşk, aşıklar kartı çıktı arkadaşlar ve bu durum ikinizin arasındaki mevzunun eve yansımış olması olarak görünüyor. Arkadaşlar bu kişiyle evli olabilirsiniz. Bu hane sizin haneniz olabilir ya da sizlerle yaşamış olduğu aşkla alakalı haneyle ilgili mevzular gündeme gelmiş olabilir. Yakın bir geçmişte. Sizler bir kere arkadaşlar bu kişiyle sıcak bir yuvanız varmış ya da hayaliniz bu yöndeymiş. Yakın bir geçmişte. Ama ayrıysanız da arkadaşlar bir kere bu ayrılığın sebebi her neyse, her kimse, her kimlerse burada size hiçbir şey yapamayacağı var. Çünkü diyor ki büyücü artık güçlendim ve kötü günlerin sona erdiği bir dönem başlayacak ve büyücü kartıyla dört dörtlük bir şekilde başlayacak. Ruhsal bir şifalanma gerçekleşecek. Kalpte açılan yaralar şifalanacak. Çaresiz kalınan durumlar aslında çözülecek olarak gözüküyor. Çok güzel. Ve bunun için hani çok fazla uğraşması gerekiyor diyorsanız da arkadaşlar bir kere çok fazla uğraşacak. Çaba harcayacak bu durum için. Birli vadelere dikkat edin. İnançla hareket edecek arkadaşlar. Bir kere burada şu enerji var. Beklentilerini hiçbir zaman yitirmeyen biri var. Sakladığı gerçekler var. Sizlerden sakladığı, duygusu, düşüncesi olmadığını zannettiğiniz, sadece cinsel isteğe bağlı olarak düşündüğünüz şey aslında o değil arkadaşlar. Burada aşk var. Burada büyücü kartıyla dört dörtlük bir enerji var. Kutlamayı yapacaksınız çok şükür artık ve masumiyetin olması ve geçmişe dayalı olan her şeyin şifalanacak olduğu aslında kartlarda gösterdi. Kartlarda kendisini gösterdi. Geçmişte yaşatmış olduğu hiçbir şeyi artık size yaşatmak istemeyen, masumca gelmek isteyen, masumca gelecek olan ve her şeyi şifalanmış olarak gelecek olan biri var burada. Çok şükür, bin şükür demek istiyorum. Bir bakalım. Melek kartları almak istiyorum arkadaşlar.
Başardın diyor. Çok şükür. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar dedi. Çok güzel. Şükret dedi. Sen elindekilerinin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak dedi. Çok şükür. Ve sabırla bekle dedi. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir dedi. Unutmayın arkadaşlar, hem başardınız hem şükredin hem de sabırla bekleyin dedi melekler. Arkadaşlar eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı, beğeniler atmayı, mesaj atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Videonun başında söylemiş olduğum şeyler hak eden kişilere aittir. Sizlerle hiçbir şekilde alakası yoktur. Eğer siz bunu yapmadıysanız gönül rahatlığıyla kanalımızda devam edeceğiz zaten arkadaşlar. Ama birazcık da bana hak verin istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi kocaman kocaman öptüm. Sevgiler, saygılar. Bay bay. Hoşça kalın.